Gidiyorsun. Envanterler. İkinci envanter. Abi hadi azıcık oyna. Çekiyoruz.
Kankilerim yazarız. Pazar.
Abi dal kafa göz kafa göz. Birisine dal lan. Macera olsun. Dal lan. Oh yeah.
Oha.
Aha. Yürü var.
Ölmeyek, rezil olmayak. Hı hı.
Ateş. Woohoo. Abi şu yere gitsene maymun yerine. Yürü. Hey hey. Hey. Woohoo. <laughs>
Yaşasın. Özgürlük. Kankilerim.
Hepsini toplu katliam yap.
Okami.
Abi şeye gitsene maymun yerine. Maymun yerine. Macera olsun lan. Bari videoda. Ama yine Facebook'ta paylaşacağım.
Bunlar.
Lan buradan izleyince daha net gibi görünüyor. Oh. Ay bunlar hiçbir şey yapmıyor ki.
Evet.
Neden? Oğlum öldürsün. Oğlum bunlar bir şey yapmıyor ki.
İşte.
Neden üşeniyor?
Ha, ne yapıyorsunuz siz burada?
İyi.
Tut, tut elimi. Elimi tut, elimi, elimi tut gidelim. Hadi gidelim, hadi.
Buğuruyor.
Can götürüyor mu burası?
Evet.
Şimdi nereye gidelim? Hı?
Hı. Ejderha yerine gidebilir misin?
Orası nerede?
He?
Bilmiyorum ki orayı.
Bilmem ya, ejderha yaramaz.
Dur, Azrail öldürmeye gideceğiz.
Evet tamam, iyiymiş. <clears throat> Abi çabuk git lan. Video
Şu.
kendini kesiyor ara sıra. Süresi çok uzun oldu. 3 dakika 37 saniye. 8 9.
Yürü yürü. Hadi yanlışa tıkladım.
Evet. Oh yeah. Aha. You are gay.
Azrail. Ben bunu yaşayınca keserim. Adam dövelim mi?
Demek.
Tamam, şunu öldüreyim.
Abi böyle zorlu bir yerleri öldürsek.
Mesela bunlar. Dur adam öldürek.
Aa, zorlu bir şeyler öldürelim ya.
Dur aga. Zorlu işte. Şaman.
Şamanizmle.
Öldüremem ki oğlum. Adam set.
Aynen.
Bir kavruyor.
Berk, bunları nereye koyacağız teyze?
Bunu bir yukarı koyalım.